Test sayısı 14.396. Konya, Kocaeli, Isparta, Sakarya, Adana, Bursa ve Samsun diye de.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu.
Bir hasta bulaştırdığı kişi sayısı en az 30. Herkesin şu dönemde kendisini şüpheli gibi görüp kendisini izole etmesi ve evinde özellikle izole etmesini son derece önemsiyoruz. Bu son derece önemli bir örnek. Bulaştıran kişi ise, kaynak ise hayatta hastaneye bile yatmadı. Ama 3 kişinin hayatını kaybetmesine ve bu süreçte gördüğünüz gibi 3, 7, 8, 11, 12 kişinin de pozitif olduğunu görüyoruz.
Tüm illerimizde vaka görüldüğünü belirten Fahrettin Koca, illere göre sayıları açıkladı.
İstanbul, İzmir, Ankara, Konya, Kocaeli, Isparta, Sakarya, Adana, Bursa ve Samsun diye de ayrı bir tablo.
Açıklanan rakamlara göre Samsun'un vaka sayısı 112 ve Türkiye'de illere göre en çok vaka sayısı bakımından 10. sırada.
Bursa ve Samsun diye de ayrı bir tablo.